Şununla şunun arasına bak. Bu Haziran değil mi?
Evet, bu Haziran, bu da Nisan çiçeği.
Hasada hazır mı bunlar abi? Şimdi e, Mayer limonun ayın sekizinde kesim e, izni veriliyor. E, İşçiler girecek, hasat yapacak. Fakat ihracat izni e, ayın on beşinde, Eylül'ün on beşinde yurt dışına yavaş yavaş ihraç etmeye başlayacağız. Bugün ayın altısı, üç gün sonra e, kesim izni verilecek. E, işçi kafileleri girip yavaş yavaş paketlemelere e, taşıyacak. Orada belirli işlemlerden sonra yurt dışına ihracat başlayacak. İç piyasada bir şekilde e, marketlere e, verilmeye başlanacak. Fakat bu yıl e, rekoltelerde çok ciddi sıkıntılar var. Bunun nedeni e, Mart ayının on ikisinde ve sonunda olan e, daha çiçeklenmeye yeni girmeye başlayan ağaçların özellikle meyve gözlerindeki hasar e, yapı e, olan dondan dolayı e, Mart'ın on ikisinde ve sonunda olan don e, ağaçlarda çok ciddi hasar bıraktı. Meyve gözleri yandı. Çiçeklenmeye doğru giden ağaçlarda çok ciddi hasar verdi. Onun sonucunda da e, baktığımızda e, özellikle limonda e, erkenci olan Mayer'de bakın bu mesela gördüğünüz kendisinin normal dönemde tutması gereken e, limon. Yani e, o dönem kendini kurtarmış, çiçeklenmesini, döllemesini yapmış. Şu anda kesime gelmiş bir limon. Daha sonra bizim Haziran çiçeği dediğimiz e, meyvelerde bakın şu şekilde. Aradaki farka bakın. E, birisi hasada gelmiş, birisi daha e, aylar ister. Bunun nedeni Mart ayındaki iki soğuk, eksi altıları bulan soğuk. Dolayısıyla ihracatçı ve iç piyasaya kesecek olan tüccar e, öncelikle bunlardan başlayacak. Dolayısıyla e, satışlarda üretici ve tüccar arasında, ihracatçı arasındaki şu anda bir tek makaslık bir alışveriş dönüyor. Çünkü şu gördüğünüz ürünün e, piyasa koşullarının ne olacağı bilinmiyor. Fakat şu anda hazır olan e, ürünün e, ne olacağını, satış fiyatını, arz talep dengesi bilindiğinden dolayı e, verilen rakamlar söz konusu. Ama e, dediğim gibi bu Haziran'da açan bu ürünün e, henüz bir e, ekonomik değeri e, zamanı gelmediği için yok.
Dikenli limon daha çok Mersin bölgesinde olduğu için onlar hasarı biraz daha az atlattılar. Rekoltenin geçen yıllardan çok daha az olmasını bekliyoruz. Yani fiyatların yüksek olması fiyat, üreticiyi kurtarmayacak. Üreticiyi genelde e, rekolte kurtarır. Yani şöyle diyelim, yüz ton tutması gereken bir e, ağaç eğer e, bahçe, genel anlamda bahçe on ton tutmuşsa siz bunun fiyatını ne kadar artırsanız artırın, ki böyle olağanüstü bir artış olmayacağı için ne kadar artırsanız geçen yılın on katı da deseniz beş katı da üretici o tonajdan zarar edecektir. Çünkü çok ciddi bir eksiklik söz konusu. İç piyasada şu anda birinci makasta yedi buçuk lira gibi sekiz lira gibi rakamlar dönüyor kilogram başına. İç piyasaya ya da ihracata alacak e, ihracatçı ya da tüccar.
Ya rahat oluyor işte böyle bir de kalın ama cüzdan koyuyoruz, kalın, kalın. Bıçak koyuyoruz. Yani bak şunları sayıyoruz biz. İşte bundan bir kasa çıkmaz mesela. Ee, burada mesela on sen belki gelip geçerken benim bahçenin halini görmüşsün. Tek yeşil yaprak yok. Ama bir